Benim bu kitap 402 sayfada oluşuyor. Bunun gibi 5 tane kitap hazır baskıya ama sponsorum, param olmadığı için baskıya geçmedim. Sponsor arıyorum. Ve sponsor arıyorum. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Bilginiz olsun. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Allah kaza ve belada korusun. Amin. Aşk. Bakalım bunu nasıl yazmışım aşk şiiri. Ben samanlıktan gezdirmedim. Hamamda onu çimdirmedim. Giydirdim, giydirdim, yemek yedirdim. Ben yaklaştım, o kaçıyor. Seven seveni sormasa, çile içinde çilekeş. Çekip gidiyorsun zalim, aşkın ile yakıyorsun. Köşe kapmaca kaçarsın, alın yazısı yaşanır. Rabbim bana yardım eyle, Allah aşkına coşarım. Derdim dağlardan büyüktür. Kara sevda yakar beni. Haram ateşte gömlektir. Ömür kısa, yollar uzar. Gönül sevda, sevgi bilmez. Bu derde derman bulmaz. Nuran ile bahar olmaz. Karslı Cemal Gökçe yazar.